iki bin on Dünya Kupası denince akla gelen ilk iki şeyden biri o. Biri rahmetli kahin ahtapot Paul ve diğeri tabii ki Vuvuzela. iki bin on Güney Afrika Dünya Kupası'nın deyim yerinde ise baş ağrısı vuvuzelalarından kurtuluş yok. Ama bu kez bir farkla. Çıkardıkları sesten ziyade bu kez alternatif kullanım şekilleriyle gündemdeler. Güney Afrika'daki bir tasarım stüdyosu vuvuzelalar için geri dönüşüm yarışması başlattı. Yaratıcılığının sınırlarını zorlayan tasarımcılar da jürinin karşısına birbirinden ilginç buluşlarıyla çıktı. Kimi vuvuzelalardan lamba yaptı, kimi tuvalet kağıdı tutacağı, kimi de yılbaşı ağacı ya da oyuncak. Ama yarışmayı kazanan buluş en çok kadınları sevindirecek türden. Çıkardığı tiz ses nedeniyle dünya kadınlarının baş ağrısı olan vuvuzela rengarenk bir küpeye dönüştü ve yarışmanın da galibi oldu. Ancak ne şekilde geri dönerse dönsün, tasarımcıların da vazgeçemediği tek ortak nokta vuvuzela'nın sesinin dayanılmaz çekiciliği.